Herkese merhaba, ben Editör Bay Joker. otuz üçüncü hafta Spor Toto videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki otuz ikinci haftada herhangi bir on beş bilen çıkmadı. Hemen şöyle baktığımız zaman on beş devretti, on sekiz milyon, on dört bilenlerde üç milyon beş yüz aldı. on üç bilen doksan bin, on iki bilen de yedi bin aldı. Şöyle baktığımız zaman sürpriz sonuç olarak Fiorentina sürprizini bilenleri tebrik ediyorum. Ee, Arsenal kazanması normaldi. Manchester City Brighton bence sıfırlı alınmıştır her iki taraf içinde. Baktığımız zaman Mainz Freiburg'da Mainz öne geçti ama sonradan Freiburg iki iki yakaladı. E, Fenerbahçe'nin sıfırını da almışlardır. Yani insanlar akıllı. Sonuçta Fenerbahçe'nin ne kadar yorgun olduğunu Rangers karşılaşmasında biliyorlar. Hatay galibiyeti sürprizli. Bence herkes burada kaybetmiş olabilir. Kimsenin yöneleceğini sanmıyorum. Onun haricinde e, Konya'nın sürprizi olmuştu. Trabzon'un net bir galibiyeti. Gaziantep sürprizi, yani üç dört tane sürpriz çıkmıştı açıkçası. Tekrardan Spor Toto'ya geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni bir bildirim geldi. Artık kupon en az oynanacak miktar elli T L oldu. Spor Toto'nun da on T L en az bir kolon doldurmak oldu. yirmi dört Mart'tan sonra geçerli olacak bu sisteme de herkese hayırlı olsun. Artık hortumu biraz daha uzatmışlar insanlara karşı, artık vakumlayacaklar. Şimdi ilk maç millilerimizin millilerimiz Macaristan karşılaşmasından çıkacaklar. Şansımızın pek de tutmadığı bir takımla oynayacağız. Maalesef geçen sene de bu takıma bir sıfır mağlup olmuştuk. Umarım gereken dersleri Montella almıştır. En son e, Karabağ karşılaşmasına çıktık. Orada da üç bir mağlup olmuştuk. E, sahada yağmur vardı. Kötü bir zemin vardı. Evet ama bence hocaya yazar. Bu oyun seç-, oyuncu seçimiyle oyun şeklini seçen hoca bence Montella'ya yazar. Yani üç bir ben e, kimse bana anlatmasın, Karabağ kaybedecek bir takıma takımda değiliz yani açıkçası. Bence siz de aynı fikirdesinizdir. Şimdi oran Beklentiler belli, oranlar açık. E, millilerimiz favori çıkacağı bir karşılaşmaya çıkacaklar. İşlerinin hiç kolay olmadı çünkü şansının pek tutmadı bir takımla oynayacaklar. E, Macaristan'ın en büyük sürprizi de Almanya ile bir bir kalmış olmaları. Bence biz bu karşılaşmayı kaybetmeyeceğimiz yönünde bir düşüncem var. Ben burada çift atacağım. bir bir sıfır mı iki sıfır mı diye, diyemiyorum çünkü iddaa nokta com'a da bakmak gerekiyor. Aynen deplasman olarak görüşüyor, görüküyormuş. iki sıfır e, çifte atıyoruz burada. Aynı fikirdeysek bence bu, bu maçta millilerimiz kendini göstermek zorunda. Ya Arda çok fazla şans bulamıyor. Kenan bulamıyor. Bilmiyorum, onları atacak. E, bir Barış Alper şeyi inşallah tekrardan yaşamayız. For, tek forvet şeklinde Barış Alper'le çıkmasın Montella. Her ne kadar artık Beşiktaş maçlarını izlemeyeceğim diyorsan milli takımın maçlarında bu şekilde devam ederse, yani hoca beceriksizliği gibi, yani çok güzel bir kadro var elinde. E, tamam çok yıldızlar şans bulamıyor. Çok iyi takımdalar. Evet, biz de bunların farkındayız ama en azından yani Macaristan karşılaşmasında da iş yapacaklarını düşünüyorum. En az kırk beş dakikayı rahat çıkarabilecek ve futbolculara sahibiz. Bu karşılaşmada bu şekilde. İkinci karşılaşmamız Slovenya Slovakya olacak. Hemen şuradan e, playoff kısmına geldiğimiz zaman iki takımı görüyoruz arkadaşlar. Daha oranları da açayım görün. Slovakya yani ev sahibi olarak görünen takım biraz daha favori, bir doksan oran açılmış. E, iddaa risk yönetimi bu şekilde bir beklentisi var. dört yıl boyunca denk gelmemiş iki takımdan bahsediyoruz. Çıktıkları son iki karşılaşmada beraberlik çıkmış. Evin çıktığı altı maç, altı maça çıkıyor, dördünü kazanıyor. Yani grup aşamasından bahsediyorum. Ev sahibinin bir kere mağlup oluyor, bir kere de e, berabere kalıyor. İsveç'e iki iki kalmalarını önemsiyorum. İlk takıma karşı bence iyi bir beraberlik aldılar. Ev sahibi klasik dört üç üç oyununun anlayışı var. Ev sahibi ekibinde Fenerbahçeli e, Skriniar kırmızı kart cezalısı olduğu için bu karşılaşmada yer alamayacak. Bence büyük bir e, kayıp olacaktır ev sahibi takımı adına. Umarım Skriniar'ın yokluğunu fazla aramazlar. E, deplasman ekibime baktığımız zaman da onların çıktığı son beş karşılaşmaya bakarsak deplasmanda çıktıkları karşılaşmada e, Kazakistan galibiyeti dışında çok başarılı olduklarını söyleyemiyorum. Zaten Norveç'e karşı falan çok tutmadı. E, Portekiz sürprizleri ve İngiltere sürprizleri de bulunmakta. Deplasmanda yapmalarını e, önemsiyorum. Yani en kötü bir beraberlik e, çıkaracakları yönünde bir e, görüntü sergiliyor açıkçası.
Slovenya ise işte dediğim gibi iki kez mağlup oldular. Onlar da dört dört iki sistemiyle çıkıyorlar. Hemen şöyle baktığımız zaman dört dört iki çıkıyorlar. Önemli oyuncuları, kalecileri Oblak olacaktır. Oblak önderliğinde e, güzel işler yapmaya çalışacaklardır. Ama kaptan ne kadar faydalı olabilir kaleci bakımından, tamam. E, kaleyi koruyacağından yana şüphemiz yok tabii ki de. Ama ben ev sahibi ekibinin kaybetmeyeceği yönünde bir beklentim var. Slovenya yani e, bir sıfır çifte atıyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Zaten yüzde elli beşlik bir kısımda ev sahibi ekibine yönelmiş durumda. Üçüncü karşılaşmamızda Sırbistan Avustralya karşılaşması olacak. Ee, bu sene maç yaptı bu iki takım. Avustralya iki bir kazanmıştı. Ee, Norveç karşısında da beş birlik bir yenilgi aldılar. Son maçlarında Slovakya ile bir bir kaldılar. İddaa Avustralya'yı favori gösteriyor bu karşılaşmada. Hemen iddiadan da bakalım. Umarım reklam girmez. Gördüğünüz gibi gayet evin net bir şekilde kazanması yönünde bir iddaa oranı açılmış. Oranların önceden açılmasını önemsiyorum. Güzel olmuş. Ben de burada ev sahibinin kaybetmeyeceği yönünde bir beklentim var. Burada da çift atıyorum. Ev sahibi kaybetmez diyeceğim. Kafanız yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Pardon. Burada iki olarak gözüküyor. Yani Avustralya kaybetmez. İddaa nokta com'da biraz farklı, şeyde farklı, biraz konuşacağız bu konuları da. Maçkolik'le şu an nesine de biraz sıkıntılar var. Şimdi dördüncü karşılaşmamızda İskoçya, Yunanistan, net bir şekilde Yunanistan galibiyeti bizleri bekliyor. İskoçya'nın sürprizleri var mı? Var. İngiltere karşılaşmasında olmuştu galiba. Hemen şöyle bakalım. Burada görebiliyor muyuz? Üstte zaten yok. Çeyrek final maçları. Yunanistan İskoçya'ya baktığımız zaman Gördüğümüz gibi Polonya galibiyet bulunuyor. Hırvatistan karşılaşmasını kazandılar. Grup aşamasında Portekiz'le berabere kaldılar. İngiltere ile bunlar bir sonraki turnuvayla karıştırıyor da olabilirim de. Hırvatistan'a daha sonrasında mağlup, Portekiz'e mağlup, Polonya'ya mağlup olarak şekilde grubu tamamlamış bulunuyor. Yunanistan yani beğendiğim bir takım aslında. Her ne kadar Yunanistan'ı sevmesek de açık ve net şekilde bunu dile getirebilirim. Finlandiya, İrlanda, İngiltere maçını daha önce kazandı. İrlanda karşılaşmasını kazandı. Sonra e, İngiltere mağlubiyeti ve yine e, Finlandiya'yı iki sıfır geçerek net şekilde <clears throat> galibiyetler aldı. E, çok tanıdığınız futbolcu var mı derseniz takımda yok açıkçası. Çok öne çıkan bir futbolcu yok. Takım tam bir e, takım oyunu oynuyorlar. Takım halinde iyi işlere imza atıyorlar. Ben burada net tek atıyorum. Yunanistan kazanır yönünde bir beklentimiz var. Zaten İskoçya tarafına nasıl kaymışlar? Enteresan. Hiç Yunanistan maçlarını izlememişler herhalde. yüzde kırk dokuzluk bir kısım. E, tabii ki de bir bildikleri vardır. Kimse o tarafa durduk yere de e, kaymaz. İzlanda Kosova karşılaşmasında da İzlanda deplasmanda kötüler fakat İngiltere gibi bir takıma karşı bir sıfır sürprizleri var. E, ara ara bu oluyor mu? Oluyor. E, Kosova tarafına baktığımız zaman Vedat Muriç formda, yani iş yapar yani bu karşılaşmada. Beşiktaş'tan da e, kanatta oynayan Rashica belki bir fark yaratabilir. E, kalesindeki kaleci de fena değil. Yani atanı tutanı orta sahası kanatları fena bir takım değiller. Ben burada Kosova'nın kaybetmeyeceği yönünde bir beklentim var. Evet, herkes İzlanda tarafına kaymış altmış yedilik bir kısım ama ben aynı fikirde değilim. Zaten farkımız ol-, olduğu için, farklı düşüncelerimiz olduğu için zaten bu videoda da çekiyoruz. Bunu da kısaca bir hatırlatmak istedim. Şimdi Belçika Ukrayna karşılaşmasında da Belçika'nın çok şanslanacağını düşünmüyorum. İrlanda pardon Belçika e, Yunanistan karşılaşması, ya Yunanistan nereden çıktı, yine kafa karıştı. Bazen yazılarım Arapça olduğu için karışıyor, oradan kusura bakmayın, hemen maça giriyoruz. Belçika Ukrayna karşılaşmasına giriyoruz. Belçika evet e, grup aşamalarında ve ondan önceki e, katıldığı turnuvalarda tam bir hayal kırıklığı, kadro kalitesinin hiçbir zaman karşılığını veremeyen bir e, takımdan bahsediyoruz. Şöyle hemen geldiğim zaman yani İsrail galibiyeti, o ara İsrail uçan kışan yeniliyordu. Bir onları yendiler. Fransa'ya kaybettiler. İtalya ile berabere kaldılar. Bel tekrardan Fransa ile mağlup, İtalya mağlup. E, ilk çıktıkları da aynen İsrail'e de mağlup oldular. Yani şu kadroya bakıp ihanet ediyorlar resmen.
Lukaku'sundan, Bakoyo'sundan, Doku'sundan, Onana'sı, De Bruyne'u. Ya yok yok. Şu kadroya ihanet ediyorlar resmen. Yani burada net bir galibiyeti var mı? Var yani. Ukrayna'nın çok aşırı bir sürprizi var mı? Yok. Yani şimdi Arnavutluk ve Çekya karşısında zorlanan bir takımın burada maç kazanmasının çok zor olduğunu düşünen taraftayım. Zaten yüzde yetmiş dokuzluk kısmı biz de burada kayıyoruz. İrlanda, e, Bulgaristan karşılaşması yedinci karşılaşma. İrlanda favori çıkıyor iddiaya baktığımız zaman, birazdan da bakarız. E, deplasmanda bir maç kazandılar. Deplasman karneleri kötü. Finlandiya'da güçlü grupta olduğu için tam anlamıyla kendini yansıtamadı. Grubunda kimler vardı? Hollanda, Portekiz, Yunanistan, İngiltere'li bir gruptan geldi. Ee, İrlanda'da. Zaten İrlanda'ya baktığım zaman onlar da burada biraz favori çıkıyorlar açıkçası. İrlanda'nın da oranlarını tekrardan göstereyim ben size. iki on gibi bir oranı var. Bulgaristan iki seksen beş. Tam bir beraberlik karşı e, kokusu var ama ben Finlandiya'nın İrlanda'nın bu karşılaşmayı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ben burada çifte atıyorum, sıfır iki diyorum. Fazla da zorlamayacağım. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirin. Almanya, İtalya. E, sonunda ciddi bir takım değerlendirmesine geçeceğiz. iki bin ikide, iki bin yirmi ikide en son oynadıkları karşılaşmayı Almanya beş iki kazanmıştı ama o kadrodan Almanya'dan kimse kalmadı. E bu takımla o takım aynı değil. E, İtalya grup maçlarında büyük takımlara karşı maç kazanamadı. Belçika biliyorsunuz köy takımına karşı iki iki kaldı. E, Fransa üç bir mağlup oldular. Almanya'da farkı yok. Onlar da Hollanda ile iki kaldı. İşte sonra döndüler bir sıfır yendiler. Tek tek bakarsan daha iyi olan takım tabii ki de Almanya. E işte Sané'si, Musiala'sı, Alves'i, Rudiger'i, yani Deli Rudiger de bu takımda. Ee, ama İtalya'da da hani kolay lokma değil. Biliyorsunuz Parisli e, Flebek'ti şu an aklıma gelmedi. Büyük maçlarda büyük oynayabiliyor. Farkını koyabiliyor. Tabii ki de e, Şampiyonlar Ligi'nde son karşılaşmada bir top geldi. Onu da Paris maçında işte içeri almıştı.
Ee, ısındığı zaman gayet fark yaratabilen bir kaleciye sahip. İtalya zaten savunma hattını falan anlatmaya gerek yok. İleri hatta zaman zaman sıkıntılar çeken bir e, takımdan bahsediyoruz. Kazanacaksa ben de yüzde elli üç kısma gidiyorum ama tabii ki de burada bütçe harcayacağız. bir sıfır diyeceğim. Almanya'nın kaybetmeyişine çifte atıyorum kafanızda bu şekilde değerlendirirsiniz. Şimdi Fransa, Fransa, Hırvatistan. Hırvatistan yerlerde zaten uçan kaçan vuruyor. Fransa'nın da vurmaması elde değil. Mbappe formda. Mbappe burada gerçekten farkını ortaya koyacak. Sadece Mbappe değil. Yani Mbappe üzerinden okursak bu karşılaşmayı da hata yapmış oluruz. Bilmiyorum. Mbappe'ye topu getirdikleri zaman veya Mbappe'yi serbest bıraktığı zaman Fransa milli takımı gerçekten çok fena işler olacağını düşünüyorum Fransa tarafında. Onlar daha önce İtalya'ya üç bir mağlup oldular ama Fran, Belçika iki kez Belçika'yı yendiler. Sonra ilk karşılaştıkları karşılaşmada da e, üç bir mağlup olmuşlar. Sonra aynı skorla İtalya'ya mağlup oldular. Şimdi kadroya tek tek baktığımız zaman zaten anlayacaksınız. Griezmann, Mbappe, Como, e, Thuram, e, Barcola, Rabiot, Kone, Hernandez, yani muazzam bir kadroları var. Ben, ben bu kadronun hakkını vereceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Bu takımın. Ya Hırvatistan ezer geçerler. Çok da iyi oran açmışlar. Şimdiden <laughs> oynayanlara bol şans yani. E, iddiada işler biraz daha kolay gidecek gibi görünüyor. Açılan bir seksen dokuz tertemiz yani nesine de. Bu iddaa nokta com'da falan daha fazladır. Net yani ilk yarıdan maçı koparacağını düşünüyorum. Ben Fransa'nın tek atıyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde de değerlendirsiniz. Portekiz, Danimarka. Evet, çok zor bir karşılaşmaya tekrardan değiniyoruz. Portekiz e, şansı hep tuttu. E, biliyorsunuz çeyrek final karşılaşması iki ayaklı bir karşılaşma. E, ilk maçtan biraz dengeli gidebilir Portekiz. Zor e, bir maç ama finalleri iyi oynayan bir Portekiz'den bahsediyoruz. Önemli silahları var. Ronaldo artık ne zaman emekli olacaksın? Hala kadrodasın. Gel artık YouTube'a da seni bol bol her hafta görelim, izleyelim hocam. Ee, zor maç. Danimarka zaman zaman zorlayabilir Portekiz'i. Ee, ben şöyle bir işte, kafamda senaryo var.
Tek gollü bir, yani tek farklı bir galibiyetle Portekiz'in kazanacağını düşünüyorum. Çok fazla bir gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Bu açılırsa da maçın ikinci yarı açılacağını düşünüyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde de. Yani ben tek atıyorum, Portekiz diyorum. Şimdi e, İspanya Hollanda karşılaşması da net şekilde İspanya dövecek, dövecek, dövecek. Biliyorsunuz iki ayak tekrar çeyrek final. Zaten daha önce iki bir, e, pardon. Bu karşılaşmada benim skor bir beklentim var. iki bir bandında İspanya kazanırsa hiç şaşırmam. Hollanda'nın bu takıma gol atması da zor. iki sıfıra da kayabilir. Orada çok emin değilim. Ama dediğim gibi e, büyük maçlarda oyuncular bazen daha fazla asılabiliyor. O yüzden Hollanda golünü önemsiyorum. Ama ilk maçtan ben İspanya'nın farkını ortaya koyacağını ve bu karşılaşmada e, net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ben de yüzde altmış dörtlük kısmında. Kitabı pazartesi günden çekiniyor. Bu oranlar aşağılara yukarılara değişkenlik gösterebilir. Perşembe günü tekrardan daha hızlı bir kolon videosu da yaparız. E, hemen hemen yirmi dakikayı doldurduk. Şimdi burada şeye geçelim. Burada İngiltere, Letonya doğru mu bir bakalım. Tamam, düzelmiş. Herhalde bir girdi çıktı yapınca düzelme oldu. Litvanya, Finlandiya. Doğru mu? on ikinci karşılaşma. Tamam, doğru, düzelmiş. Şimdiye kadar iki yüz elli altı T L'ye kadar ulaştık. Burada ben de Finlandiya tarafındayım. Yani böyle dişine göre bir takım yakaladığı zaman Finlandiya affetmiyor. E, zaten playoff'lardalar. Ben burada net bir galibiyet alacağını, şu hata yapacağını düşünüyorum. Bu karşılaşma hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi on üçüncü karşılaşma Mario, e, Romanya. Romanya'nın da bu takımı affetmeyeceğini düşünüyorum. Zaten ev sahibi ekibinden gol beklemiyorum. E, en az iki farklı, yani iki gol atar bence Rom- Romanya. E, çok özgüven sa- özgüven sağlayıp çok basarlarsa belki bir gol görürler. O da maç bir şekilde üç bire falan da gidebilir. Ben iki sıfır e, Romanya galibiyeti bekliyorum. Onun nezdinde tek atıyorum. Kafanıza atarsa değerlendirirsin. Şimdi Arnavut Andorra. Arnavut da çok kötü bir takım açıkçası. E, turnuvalarda görüyoruz. Rezil rüsva oluyorlar ama Andorra da çok felaket bir takım olduğu için ben burada hiç şansının olduğunu düşünmüyorum. seksen dörtlük kısma ben de katılıyorum. Arnavut'a tek atıyorum. Şimdi İngiltere Letonya'yı zaten hiç anlatılacak bir karşılaşma değil. E, İngiltere çok önemsemeyecektir. Yine yalak yalak top oynamaya devam edecektir. E, bir iki gol atıp salacaktır. Çok kasça bir karşılaşmaya bilmiyorum. E, Bellingham bir fark yaratabilirse, çünkü Real Madrid tekrardan tam anlamıyla kendini bulamadı. E, geçen sene mumlu arıyor aslında Bellingham.
Yani Real Madrid taraftarlarını da üzüyor yani. Real Madrid öyle bir orta saha, yani Zidane'la kıyaslanan bir oyuncunun daha fazla şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum ben de. E, bu karşılaşmada ilk on birde yer verirse hoca, yani önemseyip iyi bir kadroya çıkarsa o da farkını burada e, böyle bir takımı yakalamışken e, gol atar. Bence şey açılırsa, yani Bellingham'ı kadroda görürsek Bellingham gol atar sürprizi denenebilir. Sizden burada ufak bir tüyo vermiş olayım. Burada tek atıyoruz ve kolonumuzu tamamlıyoruz. iki yüz elli altı T L'ye bir kolon oluşturduk. E, kafamın yattığı şekilde oluyor. Çok ciddi şekilde Perşembe günü bir bir kolon daha paylaşmak istiyorum. Orada çok ciddi olarak e, riskler alarak, daha da minimize ederek belki de artık işte büyük maçlar, yani çeyrek final maçlarında daha farklı yorumlarla karşınızda olmak dileğiyle. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür eder. Beğendiyseniz bir like tuşuna imza at-, atarsınız artık. Evet, bir önceki videodaki eleştirinizi aldım. Ee, ben sorunlarımı daha önceki videoda sizlere iletmiştim. Daha her geçen gün daha iyi video çekeceğimi sözünü de vermiştim. Bunun için çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bakalım, göreceğiz. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.